Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu deniyoruz. Tabii
Evet, ben de almıştım, çok da merak
Arkadaşlar çilekli seninki.
o açtı. Çilekli. Benimkisi de çilekli.
Aa, şansımız yaver gitmiş Mira.
Arkadaşlar ben şimdi
Mira'nınkisine bakıyorum Mira.
Ah ah yapma yapma.
elleme elleme.
Elimde bir şey yapmadım ki.
Mira.
Ah.
Tamam bir bakayım seninkisine. Mira'nınkisi de hayır, bir sürü meyve var Mira.
Böğürtlendi.
Mira'nınkisi çilek, bir de üzüm.
Böğürt.
İkisi karışmış.
Üzüm yok mesela böğürtlen. Ben yedim bu böğürtlen. Şimdi arkadaşlar üstünde şöyle açtım ben buradan.
Ben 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 de açtım.
Şu üstünde patlamalı şeker var Mira'nın.
Evet.
E, şey toplu var seninki.
Toplu. Benimkisi de toplu.
Aa.
İstersen değiştirebiliriz.
İyi tamam ya.
Al.
Çok ben toplasam. Arkadaşlar ağzına patlıyor benim dana hoşum gitmiyor.
Ben tozluyu zaten seviyorum.
Arkadaşlar şimdi bununla bunu çok merak ettim.
Arkadaşlar şimdi bunu açarız.
Çatalı. Çatalı güzel bak çatalı.
Çatal değil o kaşık. O zaman Nisa gel aynı anda. Hayır, ilk onu değil, ilk bunu.
Ha onu çok pardon.
O zaman gel açalım. üç, iki, bir. Uhu. Arkadaşlar paket.
Ay. <laughs>
Arkadaşlar paketini yalayan biz.
Annem de yaladı.
Çok seviyoruz.
Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Kağıt kağıdın üstüne binmiş.
Şöyle açayım. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir şey içi pembe renk.
Ay elim her yer.
Şimdi <laughs> arkadaşlar biz bunu balkona çekiyoruz.
Bak Nisa top. Top.
Hadi Nisa aynı anda açacağız bunun topurcuğunu.
Mesela şunu aşağıya atsana, ben atamadım. <laughs>
Ben atmayalım, kalsın aşağıya, doğa pisleniyor. Nisa bunu koy, bunu koy şimdi buraya.
Şimdi biliyorum. Arkadaşlar şimdi bunu açıyoruz.
Bunu açıyoruz. Gel hadi. Üç, e, yanlış yerden açıyorum.
Ucu yok.
Nisa'cığım.
Ucu yok işte benim gene. <laughs> Ha ver.
Na.
No. Arkadaşlar ben
Üç, iki, bir.
ay çok korkuyorum, açamadım.
Arkadaşlar. Bence yarısı ver ver.
Oğlum ben niye gözükmüyorum?
İlk şöyle dök içine burayı. Sonra kaşığını al. Ne yapıyorsun? <laughs> Aynı anda bakacağız tadına. Dök şimdi bunu böyle.
<laughs> Biliyorum. Arkadaşlar ben şöyle dökmek istiyorum. Şöyle görün.
Arkadaşlar.
Şöyle.
İlk o döksün şöyle.
Nine nine.
Arkadaşlar ben de böyle dökmek istiyorum. Bıcı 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 bıcı.
Arkadaşlar şimdi kaşını açıyorum.
Kaşığını alıyorum.
Arkadaşlar bir de benim doktor seti var.
Kaşık. Evet arkadaşlar.
Aa, evet arkadaşlar Şahin abim almış onu. Şahin abim bu kadar.
Arkadaşlar biz niye bebeğiz? Arkadaşlar şöyle.
Bakın böyle kapanıyor, böyle açılıyor. Siz bunu saklayabilirsiniz. Bakın şimdi karıştıralım aynı anda. üç, iki,